Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şansa yeni bir takım yaptık. Ve şu ana kadar yapılan bütün takımların arasında bence en değerli takım yaptık. Onları da hemen direkt gösterelim fazla bekletmeden. Onlar da buradaki takımımız arkadaşlar. Erkekte kırmızı göz kanı var, lutino kanı var arkadaşlar. Dişimizde kırmızı göz, kremio mu ya da lutino mu diyeyim artık bilmiyorum. Tepeli ve mantolu bir kuş. Bunları bugün daha önceden aslında 3 gün önce falan eşe atmıştım. Pek bir anlaşamadılar. Kurlaşma falan olmadı. Bugün hani tekrardan şansa bir denemek istedim. Eşe atar atmaz da direkt yaklaşık 2-3 dakika sonra dişi direkt kuyruk kaldırdı. Ve direkt çiftleşmeye başladılar arkadaşlar. Eşe atar atmaz çiftleştiler yani, öyle söyleyeyim. Bu arada kuşlarımızın hepsi uyuyordu. Işıklarını yeni yaktım. Çiftleşen kuşlar illaki olacaktır. Sabah oldu, hani gün doğdu sanıyorlar şu an. O yüzden büyük ihtimalle bir iki takımımız belki çiftleşebilir arkadaşlar. Ya video zamanında ya da videoyu kapattıktan sonra çiftleşmeye gerçekleşecektir. Cidden çok sevindim onların takım olmasına. Normalde oradaki kırmızı göz dişimizin yanında aşağıdaki DF erkeğimiz vardı. Şu an o da yemlikte arkadaşlar. Normalde o var dediğim gibi yanında. Onları takım olarak eşe atmıştım. Onların ilk önce eş olmasını istiyordum ama dediğim gibi aklımın bir köşesinde de bunları eşe atmak vardı. Bu arada yeni bir kuş getirdik arkadaşlar. Sizlere onu göstereyim. Onları dedim pardon. Bir kuş getirdik. Burada güzel mavi bir dişimiz var. Çok az bir ishali var. Onun ishalini düzelttikten sonra onu eşe atmayı düşünüyoruz. Bakalım. İlk önce sağlığına kavuşması lazım. Hangi kuşla eşe atacağız? İnanın şu an pek bir bilgim yok ama garanti yavru verecek diye düşünüyorum. Çünkü çiftleşme zamanı gelmiş. Güzel bir dişi arkadaşlar. Bakarız boşta olan hangi erkek varsa. Yoksa da olmazsa bir tane erkek alırız kendimize. Onunla eşe atarız. Bu arada yeni getirdiğimiz painted erkeği de salmaya aldık arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim sizlere. Erkek burada, hatta çakılı da salmaya aldık. Çakıl uzun zamandır çiftleşiyor. Yani düzenli olarak sürekli çiftleşiyor arkadaşlar. Ama maalesef yumurta oluşmamış. O yüzden tekrardan salmaya attım. Çünkü ciddi şekilde tekrardan yağlama başlamıştı. Bu arada 8'li kafesimizin sağ en altına sultan takımımı attım arkadaşlar. Sizlere şöyle yakından göstereyim. Yani daha yeni bunlar eşe atıldı. Daha önceden yavru aldığım bir kuşlar değil bunlar. Hani yavru aldım ama bu ikisinden eş olarak yavru almadım. Bu sefer bunları eş olarak denemek istedim arkadaşlar. Erkek de şu an yuva ağzında kur yapıyor. Dişiyi çağırıyor ama dişinin çok umurunda değil şu an galiba. Onlar da bakalım yavru verirlerse çok çok güzel olacak. Yakından bakalım. Alarm gibi ötüyor. Şu an saat 12'yi 10 falan geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere video çekmek için böyle bir Video çıkartmak istedim sizlere. Belki tekrardan çiftleşirler diye göstermek istedim ama dediğim gibi direkt eşe atar atmaz direkt çiftleştiler arkadaşlar. Hiç beklemediler yani. Bu arada salmamız çok karanlık kaldı. Biliyorsunuz ki sultanlarımız sağ olsunlar gene son yaptığımız LED'de yedikleri için hani bağlantıyı kesiyorlar. Belli başlı yerleri var LED'in arkadaşlar. Lehimlenecek kısımlar var. Oradan ısıra ısıra en başa kadar geldi. Hani ışığı kapata kapata geldiğim en sonunda o bağlantı yeri yedikten sonra zaten temelli gitti. Yumurtlamalar bu arada devam ediyor arkadaşlar. Sultanlarımız 4 yumurtasını attı. Yumurtlamayı tamamen bitirdiler ve şu an bütün yumurtalarımız da dolu Allah'a şükür. Aşağıdaki yavru sultanımız var. Onlar da gelişimlerini sağlıyorlar. Burada spangle dişim yumurtladı bugün. En son bu yumurtladı arkadaşlar. İkinci yumurtasını yaptı bu da. Hemen tarihini de göstereyim. Bakın burada tarihi yazıyor. Burada 3 yumurtamız var. Bunlar 4'ü yapmış olabilirler. Bakalım bir. Bakabilir miyiz? Yok. 4 büyük ihtimalle yarın gelecek. Şu an poposunda gene bir yumurta var. Umarım sağlıklı bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde yumurtasını çıkartır. Şu an takımlarımdan çok çok memnunum arkadaşlar. Ne açıdan memnunum? Yuvaya girmeyen hiçbir kuşum yok. Hani öyle söyleyeyim size. Hani bütün dişilerim Allah'a şükür hepsi yuvaya giriyor. Yakın zamanda da umuyoruz ki yumurta alabileceğiz bu kuşlarımızdan. Onlar hangileridir hemen gösterelim. Bu arada pisliklerini de göstereyim. Pisliklerde de bir büyüme var yani. Normal pislik değil arkadaşlar. Bakın arkada şuradan gösterelim. Arkada dişinin yeni yaptığı pislikler var. Bu arada kafes temizliğimizi yaptık arkadaşlar bugün. Hem pislik takibini daha rahat, kolay, hani daha rahat yapmak için kolay anlaşılsın diye. Daha önceden çok pisti arkadaşlar. O yüzden kafes temizliğimizi yaptık. Pislik takibimizi de devam ettiriyoruz. Yuvaya da bakalım. Bakın bu dişimiz %80 hamile arkadaşlar. Yuvaya bakalım bir şey var mı? Olacağını çok sanmıyorum. Daha erken çünkü. Yuva boş. Yuvayı hazırlamış. Yuvaya yatıyor ama dişinin bakın hani dediğim gibi %70, %80 yumurtası var. Bunlar çiftleşmişler diye düşünüyorum. Çünkü yuvadan hiç çıkmıyorlar. Sürekli birbirlerine kur yapıyorlar arkadaşlar. Burada mavi Japones takımım var. Bunları göstermeye gerek yok. Bu takımım zaten yumurtaya yatıyor arkadaşlar. İkinci yumurtasını da yaptı. Yarın da büyük ihtimalle üçüncü yumurtasını verecek bu kuşumuz. Bir şey olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa. Bakın buradaki Japones dişimin de pisliği gayet büyük arkadaşlar. Büyüdü yani, normalden büyük. Buradaki var, bir de soldaki erkeğinki zaten. Burada yeni yapmış olduğu pislikler var şu ileride yerde arkadaşlar. Tele bakmayın. Yani pislik büyüdü. Bu sultan da, erkek sultanımız da dişi ikna ederse bunlardan da yavru gelecek. Onu da söyleyelim sizlere. Bunlardan daha önceden hiç yavru almadım. İkisinden yan yanayken arkadaşlar. Yoksa ayrı kuşlardan eş aldık tabii ki ama bunlar yumurtlarlarsa büyük ihtimalle şimdiye kadar aldığımız en güzel yavruları bu takımdan alacağız. Dediğim gibi o da yumurtlarlarsa tabii ki. Bunun yuvasına bakalım. Dişi çıksın, dişiye bakalım. Madem çektik kuşlarımızı.
Yuva şu an boş. Ama dediğim gibi dişinin pisliği değişti. Bu arada erkek çok çok kızıştı arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 gündür salmada duruyor. Yavruların tüylerini yediği için ayırmak zorunda kaldık. Aslında bağırmasını istemiyorum çünkü şu an saat gece, aşağıya yukarıya ses gitmesin diye. Gündüz yapsa sıkıntı olmaz da şu an insanlar biliyorsunuz uyku saati arkadaşlar. Uyuyanlar illaki vardır. Rahatsız olurlar. Sıkıntı çıkartmasın diye düşünüyorum ama bakın gri dişimiz de yuvaya girdi. Bunu videodayken çekememiştim sizlere. Sabah olduğu zaman gün doğumunda falan genellikle yuvaya giriyorlar arkadaşlar bunlar. Oh maşallah hiç, hiç susmuyor arkadaşlar. Şu yuvalarımıza bakalım bari ya. Madem o kadar video çektik. Bunlar da burada. Bu takım cidden arkadaşlar içime çok sindi. Umarım hani çiftleşme devam eder ve yumurta gelir. Dediğim gibi ben çiftleştiklerini gördüm, gözümle gördüm arkadaşlar. Hani çiftleşme tam anlamıyla gerçekleşti mi? Evet gerçekleşti. Hani bazen acemi oldukları için çiftleşemiyorlar ama erkek acemi olmadığı için bunlar çiftleştiler arkadaşlar. Dişi yeni uyanıyor. Belki dediğim gibi bunlardan da bir çiftleşme olabilir. Sultan değişik değişik sesler çıkartmaya başladı. Dişiyi etkilemeye çalışıyor arkadaşlar bu yaptığı kır ötüşü. Dişi de hazırsa eğer yumurtlamaya, onlardan da büyük ihtimalle yumurta gelecektir. Orada takılsınlar. Bir hafta 10 gün artık bakalım. Bekleteceğim onları. Dişi yumurtlar büyük ihtimalle. Dişi de salmadaydı. O da dinlendi. Hemen şöyle aşağıya geçelim. Yumurtalarımıza bakalım. Aşağıdakine baktık zaten. Sarı kızımızınkine bakalım. Spangle kızımızınkine. İki tane yumurtamız da burada var arkadaşlar. Sultan bayağı bir değişik ötüyor ya. Şu yeni aldığımız kuşu birazcık yakından göstereyim sizlere. Mavi spangle arkadaşlar bu da. Dediğim gibi buna herhangi bir erkek atsam büyük ihtimalle bunlar yumurtlayacaklar. Bu hangi erkek olabilir? Ya bunlar yuvaya giriyorlar. Bunlar o yüzden hani çok dokunmayı istemiyorum. Dışarıdan bir erkek getirebiliriz arkadaşlar bunun için. Fazladan bir kafes koyacağız tabii ki ama yapacak bir şey yok. Yavru versin bize yetiyor arkadaşlar. Beyaz kuşumuzun pisliği de büyümüş bu arada. Ondan da bahsedeyim. Bugün 3-4 kere pisliğini yaparken denk geldim. Hamile kuş hani pislerken birazcık normalden farklı pisliyor arkadaşlar. Poposunu tünekten çok çok aşağıya eğip o şekilde pisliğini yapıyor hamile kuşlar. Bu da aynı şekilde yapınca ben de birazcık inanmaya başladım hamile olduğuna.
Yuvamız henüz boş. Yani gününün son 2 gündür sürekli yuvada. Yuvadan hiç çıkmıyor yani neredeyse. Dediğim gibi onlardan umutluyum. Bakalım büyük ihtimalle kızgınlık yumurtası atabilir. Çünkü erkek eskisi gibi hani performanslı değil. Performanslı değil derken eskisi kadar kur yapmıyor arkadaşlar. Artık yaşlandı mı diyeceğim de 18 bilezikli yanlış bilmiyorsam. Şu an 2 yaşında bir kuş yani 4-5 yaşına kadar sağlıklı bir şekilde bakıldıktan sonra yavru alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Hatta daha fazla bile sürebiliyor. Dediğim gibi erkek eskisi gibi randıman vermiyor şu an ama ilerleyen günlerde şu an birkaç tüy kaldı. Hani tüy dökümünden tam anlamıyla çıktı sayılmaz. Tüy dökümünden çıktıktan sonra daha çok kur yapmaya başlayacaktır ama dediğim gibi dişi büyük ihtimalle hamile arkadaşlar. Hani yuvada yatıyor, pisliği büyüdü. Hani hamile işaret belirtiler bunlar. Bakalım inşallah. DF'miz de sürekli yuvada takılıyor ama bu beyaz birazcık daha fazla yatıyor. Bunların dişinin kuyruk kaldırdığını çok gördüm ama erkek acemi olduğu için çiftleşmeyi bilmiyor arkadaşlar. Bir sonraki kuluçkada anca bunlardan yavru gelecek. Şu an merak ettiğim bir başka şey de buradaki spangle erkeğimle içerideki mavi dişi, bakalım bu sefer bu kuluçkada yumurtayı doldurabilecekler mi arkadaşlar? Bir önceki kuluçkada sadece bir yumurtayı doldurabildiler. Eğer bunda da gene az doldururlarsa bunların da tüneklerini değiştireceğim. Bu tünekler normale göre birazcık ince. Hafif kalın tünek takacağım arkadaşlar bunlara da. Öyle deneyeceğim. Şimdi sultanlarda ne olması gerekiyor onu da söyleyeyim. Erkek böyle kur yapıyor, gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ama yuvaya girip kurunu orada yapması lazım. Dişiyi yuvaya çağırması lazım arkadaşlar. Kur yapmaya başlamış, gayet güzel. Yuvaya girmesi lazım ama yuvaya da giriş biraz zor çünkü tünek birazcık yukarıda duruyor galiba. Ona yarın bir bakmak lazım. Çakıl'a birazcık üzüldüm. Onu yumurtlayamayacak büyük ihtimalle. Dediğim gibi yumurtası yok şu an. Bir hafta 10 günde çiftleşiyorlar. Yumurta oluşmamış ve çok çok yağlanmış. Salmadayken daha iyiydi arkadaşlar. Eşe attıktan sonra çok yağlanmış. O yüzden tekrardan salmaya attım. Uzun bir süre onu tekrardan dinlendireceğim. Kuşlardan yumurta bekliyoruz. Bakın hepsi yuvada. Karşınızda gösteriyorum sizlere. Bakın yuvada. Ortadaki yuvada. Bu yuvaya çağırıyor. Bu dişimiz de yuvada yatıyor arkadaşlar genellikle. Bu biliyorsunuz sağdaydı. Onu ben sola aldım. Neden sola aldım? Sultan takımımı buraya atmak için aldım arkadaşlar. O dişimizin pisliği de büyük. O da büyük ihtimalle şurada kremi erkeğimiz de çiftleşti. Geçen gün eş denemesi için atmıştık. 3-4 gün beraber durdular ve yuvadan hiç çıkmamıştı arkadaşlar ama tekrar eş değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü albino biliyorsunuz birazcık sıkıntı çıkarttı bizlere. Yavrulara falan bakmadı. Erkeğe o yüzden tekrardan atmak zorunda kaldım. O yüzden tekrar atınca da bir daha bununla eş atmak istemedim. Bununla da anlaşıyorlar yani. Bununla da büyük ihtimalle çiftleşirler. Yani sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Bakalım dişimiz yumurtlayacak mı, yumurtlamayacak mı? Dediğim gibi Yuvada yatıyor. İnşallah o da yumurtlar. Takımlarımdan dediğim gibi şu an çok memnunum. Hepsi yuvada yatıyor arkadaşlar. Şu albino ile kremio çiftleşecek de onları bekliyorum. Biraz da videonun için uzadı ama kusura bakmayın. Cidden çok mutluyum. Şunlar takım oldu diye çok çok mutluyum. Kırmızı göz garanti atacaktır arkadaşlar onlar. Ve attığı yavruların da büyük ihtimalle hepsini kendim ayıracağım. Çünkü kırmızı göz o ayarda da kuşları beslemeyi istiyorum arkadaşlar. Onları büyüttükten sonra da bu elimdekileri yavaş yavaş çıkartacağım bu muhabbet kuşlarını. İşte kırık kuşlarımız olsun, düz renk Japoneslerimiz olsun, şu maviler gibi. Onları çıkartacağım. Cins olan Japoneslere yöneleceğim yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Değerli kuşlara yöneleceğim. Bakın bunlar çiftleşecekler. Bekliyorum şu an. Dişi kuyruk kaldırır gibi oldu ama. Neyse ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Daha fazla uzun tutmayayım. Videoyu kapattıktan sonra ben birazcık şunları izleyeyim. İlla çiftleşen olacaktır. Oradan da zaten Instagram'dan paylaşıyoruz. Oradan da takip etmeyi unutmayın bizleri. Instagram'dan düzenli olarak paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Hikaye olsun, gönderi olsun, her türlü paylaşımımız mevcut. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.